Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, hırsızlığa karşı koruma nasıl açılır onu göstereceğim. Kısaca anlatayım arkadaşlar. Bir, birisi telefonunuzu elinizden çaldığı zaman bu uygulama açıksa verileriniz güvende olur arkadaşlar. Bakın şuraya hırsız yazıyoruz. Bakın burada hırsızlığa karşı koruma var. Bu özellik Samsung cihazlarında var. Yeni güncellemeyle geldi. Buradan hırsızlığa karşı koruma. Bakın burada yazıyor. Hırsızlık tespit kilidi. Bu ayar birisinin, birisinin cihazınızı alıp kaçtığını algılarsa ekran kilitlenir. Şimdi bu nasıl oluyor? Telefonda sensörler var. Bunlar sayesinde telefonunuz kilitleniyor arkadaşlar. Bu şekilde açabilirsiniz.